Romalılar beşinci bölüme bakmadan önce birinci ve dördüncü bölümleri özetleyelim. birinci bölüm Yahudi olmayanların günahlarını, ikinci bölüm Yahudilerin günahlarını, üçüncü bölüm tüm insanlığın günahlarını ve kurtuluşa giden tek yolun İsa aracılığıyla olduğunu ve dördüncü bölüm ise imanın babası İbrahim'i konu alıyor. Bugün beşinci bölümde tek bir kişinin etkisi üzerine düşüneceğiz. Bu dünyaya kaç kişi günah getirdi? Evet, bir kişi günah işlediğinde o günah dünyaya girdi ve o günah herkese yayıldı. Ve bu günah yüzünden ölüm gelir. O kişi insanlığın ilk atası olan Adem'dir. Öte yandan Tanrı'nın lütfu, yani cennete giden yol da bu dünyada tek bir kişi aracılığıyla mevcuttur. İsa'dır. İsa geldi ve Tanrı'nın kurtuluşunun yolunu açtı. Onun sayesinde tüm insanlığın günahları affedilir. Kutsal kitap bunun Tanrı'nın lütfu olduğunu söylüyor ve bunun sonucunda herkes cennete gidebilir. Romalılar beşinci bölüm on beşinci ayetten on dokuzuncu ayete kadar okuyalım. Ne var ki Tanrı'nın azizliği Adem'in suçu gibi değildir. Çünkü bir kişinin suçu nedeniyle birçokları öldüyse, Tanrı'nın lütfu ve bir tek adam yani İsa Mesih'in lütfuyla verilen bağışlama birçokları yararına daha da çoğaldı. Tanrı'nın bağışlaması o tek adamın günahının sonucu gibi değildir. Tek suçtan sonra verilen yargı mahkumiyet getirdi. Burada birçok suçtan sonra verilen armağan aklanmayı sağladı. Çünkü ölüm bir tek adamın suçu yüzünden o tek adamın aracılığıyla egemenlik sürdüyse, Tanrı'nın bol lütfunu ve aklanma bağışını alanların bir tek adam yani İsa Mesih sayesinde yaşamda egemenlik sürecekleri çok daha kesindir.
İşte tek bir suçun bütün insanların mahkumiyetine yol açtığı gibi bir doğruluk eylemi de bütün insanlara yaşam veren aklanmayı sağladı. Bu prensip matematik gibidir. Biri eklendiğinde herkes günahkar oldu ve biri alındığında herkes Tanrı'nın lütfunu aldı ve cennete gidebildi. İncil'de İsa şöyle diyor. İbraniler dördüncü bölüm on dördüncü ve on beşinci ayetler şöyle diyor. Tanrı oğlu İsa gökleri aşan büyük başkâhinimiz olduğu için açıkça benimsediğimiz inanca sımsıkı sarılalım. Çünkü başkâhinimiz zayıflıklarımızda bize yakınlık duymayan biri değil. Dünyanın her yerinde bizim gibi denenmiş ama günah işlememiştir. İsa bizim gibi bir insandı ama günahsızdı. Bu nedenle İsa'nın ölümü aracılığıyla tüm günahlarımız bağışlanmıştır ve hepimiz cennete gidebiliriz. Bu basit prensibe inanan herkes cennete gidecektir. Umarım siz de İsa'ya inanırsınız ve cennete gidersiniz. Vahiy üç, yirminci ayet şunu söylüyor. İşte kapıda durmuş, kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa onun yanına gireceğim. Ben onunla, o da benimle birlikte yemek yiyeceğiz. İsa kalbinizin kapısının dışında bekliyor. O, kalbinizi açmamız, açmanızı ve İsa'yı kabul etmenizi istiyor. Şimdi deneyin. İsa, ben bir günahkarım. Lütfen günahlarımı bağışla. İsa'nın benim için öldüğüne ve benim için dirildiğine inanıyorum. Lütfen bana gel, beni bağışla ve beni Tanrı'nın çocuğu yap. Eğer İsa'yı bu şekilde kabul ettiyseniz, bulunduğunuz yere en yakın kiliseye gidin. Kilisenin nerede olduğunu bilmiyorsanız veya daha fazla danışmaya ihtiyacınız varsa lütfen bizimle e-posta yoluyla iletişime geçin. Ve lütfen aşağıdaki videoya bakın.